Olur da bir gün biri çıkar da sorarsa beni şayet, seni ne çok sevdiğimden bahset. O seni dil dolu severken sevgisinden boğulduğumdan bahset. En saf, en temiz duygularla tepeden tırnağa aşıktı bana de. Ben geçtim, o geçmedi de. Anlatabilirsen aşkı anlat ona. Senin için nasıl deli divane olduğumu anlat. Aramadım, sormadım de. Oysa her telefon çalışında, her kapı zilinde benmişim gibi, toprağın suya olan özlemi gibi hasretti bana de. Benmişim gibi açardı bütün kapıları tek tek de. Çok sevdi de, yandı, tutuştu de. Hala yanıyor de. Sönmedi, dinmedi bir anda de. Gitmedim, sormadım, aramadım de. Kül oldu, yandı, kavruldu de. Hayalleri vardı, umutları, hepsini bir bir kararttım de. Hayatı vardı. İçinde var olan her şeyiyle yıktın, viran ettim de. Öyle sevdi ki beni, bazen çocuk gibi mızmızlanır, bazen mutluluktan bir kuş gibi kanat açar. Kelebek gibi süzülürdü gökyüzüne. Ona her sevdiğimi söylediğimde hayalleri vardı de. En büyük hayali yağmurda bir bankta oturmaktı. Başımı göğsüme yaslayarak. Bu yüzden yağmurları hiç sevmedi de. Onu bırakıp gittiğinde çok ağladı. Her gözyaşına, her umutsuzluğa defalarca kez düştü, düştü de çıkmak bilmedi de. Kimseye ondan bahsetmedim de. Oysa bütün kuşlara, kelebeklere, çiçeklere adını fısıldadı de. En çok da papatya'ya anlat beni. Anlat beni. Benim seni her köşe başındaki sokağa bekleyişimi anlattığım gibi anlat. Çok ağlattım, çok üzdüm de.
O bana bakmaya bile kıyamazken, her ayrılışımda arkama bile bakmadım de. Oysa bir dahaki gelişimi her gidişimde dilerdi de. Beni ona anlat. De ki ona, seninle bir hayat kuracağımı anlattığımda, o seni gördüğü her genç insanda aramaya başladı de. Yüzünü, gözünü, saçlarını merak etti durdu de. Ben seni gizlerken o seni herkes de gördü de. Ben ona bakarken o benle senin baktığın bakışı aradı de. Nasıl baktığını merak etti durdu de. Beni o kadar sevdi ki olmayacağını bildiğinden kendi elleriyle beni sana bıraktı de. Ateşler içinde alevlendi her bir yanı de. Beni senle düşlerken parçalara bölündü. Yok olurcasına yok oluşunu diledi durdu de. Ben hayatımı kurarken o hayatından vazgeçti de. Benden hiç gitmedi, benden hiç geçmedi, benden geçecek gibi sevmedi de. Seni bulduktan sonra gece olsun hiç istemedi de. Seninle sevişmelerimizi her gece oluşunda o kendi yatağında bir zamanlar bizi birlikte saran yorganına kefenledi kendini, durdu de. Kimseyi onu öptüğüm gibi öpmememi isterdi de benden. Kimseye ona baktığım gibi bakmamamı söylerdi de. Ben sıkıntıya düşerdim, o yanardı de. Bana zarar gelsin hiç istemezdi de. Bense ona verebilecek bütün zararlarla öylece bırakıp gittim de. Belki de gitmek bana, gitme dememek de ona hiç yakışmadı de. Şimdi, şimdi seninleyim ya, kim bilir o ne halde. Beni anlat ona. Sensizlikten nasıl divane olduğumu, sensizliği ta içten, en derinden, nasıl da bütün hücrelerimden hissettiğimden bahset. Anlat ona. De ki, ben onu kaç kere ağlattım, hatırlamıyorum. Oysa beni her gördüğünde kalbi bir kuş misali yerinden çıkıp fırlayacak gibi çocuklar kadar umutla bakardı gözlerime.
Hayatından hiç çıkmayacağım dememi beklerdi. Her ona baktığımda aşkına ihanet etmeyeceğim asla dememi ne çok isterdi benden de. Ben onu bütün acılarıyla bıraktım, o bana bütün yarınlarıyla geldi. Oysa de ki ben ona bir ara görüşmeyelim dediğimde, o bana tamam derdi her seferinde. Oysa her tamam deyişinde ölüyordu gizliden gizliye. Aslında bunun farkındaydım. Ona ettiğim onca kötülüğü bilerek ama isteyerek yaptım de. Onu hayatıma girdiğinde ilk gün gibi bilerek ve isteyerek yaptım de. Beni bu kadar seveceğini düşünmedim, hesap etmedim de. Oysa ilk defa aşık olacaktı, hiç tanımadığı, bilmediği birine de. Bu yüzden hiç anlamadı de, sadece sevdi de. Bütün ezberlerini benim için bozdu de. Bütün bildiklerini unuttu, bütün değerlerinden benim için vazgeçti de. Sayemde bütün günahlara davetiye çıkarırcasına, kendinden, benim için her şeyden, herkesten vazgeçti de. Anlat beni ona. Geçmişinde yok olan ben, geleceğinde yok olan ben, sadece yaşadığı, yaşayabildiği kadar de. Yaşarken yaşamla ölüm arasında kaldı defalarca kez de. Şu an yaşıyor de. Yaşayabiliyorsa devam ediyordur bıraktığım enkazın içinde de. Ona de ki, hiçbir haykırışına kulak asmadığım gibi, onun hiçbir isyanına, bedduasında yer almadım de. Onu kalbini her kırdığımda, yüzümden tebessüm eksik olmasın diye, zikir bildi beni bütün tesbihlerinde. Anlat beni. Ona de ki, ben kimseye umut vermedim, umut verecek bir şey de yapmadım de. O mezarını kazdı, ben de ittim de.
Bütün bunları yaptığım halde bugün çıkıp gitsem beni dün uğurlamış gibi karşılar, yaşadığı her şeyi bir anda unutur, beni bu denli çok sevdi de. De ki ona, o bana aşıktı. Senin hiçbir zaman olamayacağın kadar. O bana aşıktı. Senin hiçbir zaman olamayacağın kadar. Olamayacağın kadar.